Merhaba. Bugün güvenli yazılım geliştirme dersi finali için hazırlamış olduğum 3 adet güvenlik açığı içeren etkinlik kayıt sistemi uygulamasını tanıtacağım. Uygulamamda SQL Injection, Stored XSS ve Broken Access Control zafiyetleri var. Şimdi projemizin tanıtımına geçelim. İlk olarak bir login ekranımız karşılıyor bizi. Buradan register hesabımıza gidiyoruz. Burada bir kullanıcı adı, e-posta ve şifre girerek bir kullanıcı oluşturuyoruz. Örnek birini oluşturalım. Tekrardan burada bizi login ekranına atıyor. Buradan oluşturduğumuz kullanıcıya giriyoruz. Ve bizim sayfamız açılıyor. Açılan sayfamıza şimdi yeni etkinlik ekleyebiliyoruz. Mesela Gazi mezuniyet oluşturalım. Buradan eklediğimiz etkinliği görüntüleyebiliyoruz. Yorum yapabiliyoruz. Burada başka ekleyen kişilerin etkinliklerini yorum yapabiliyoruz. Ama sadece kullanıcı olarak girdiğim için sadece bizim silme yetkimiz var. Başkalarının eklediği etkinlikleri görüntüleyebiliyoruz. Silme yetkileri yok. Buradan da silebiliyoruz. Bu uygulamada istediğimiz kadar kullanıcı ekleyip istediğimiz kadar etkinlik ekleyebiliyoruz. Şimdi burada kısaca veri tabanımı göstermek istedim. Comments, Events ve Users adında 3 tane tablom var. Şöyle bakalım. Böyle gözüktüğü gibi. Burada da projemin kaynak kodlarını gösteriyorum. Şimdi de açıklarımızdan biri olan SQL Injection açığını deneyelim. Burada şimdi SQL Injection'da sıkça kullanılan admin kodunu admin tırnak işareti boşluk boşluk tire yaptığımızda otomatik olarak giriş yapabiliyoruz. Fakat bunu güvenli halinde denediğimizde giriş yapamıyoruz. Kaynak kodlarına baktığımızda kullanıcı inputlarının direkt olarak SQL sorgularına eklendiğini görüyoruz. Burada.
Bu da SQL injection açığına neden oluyor. Açığı kapatılmış versiyonuna baktığımızda ise gerekli kullanıcı inputlarını, kullanılan parametreleri sorguya güvenli bir şekilde dahil ediyoruz. Şurada olduğu gibi. Şimdi ise Stored XSS zafiyetini deneyelim. Bu zafiyet uygulamada yorum kısmına ekleyeceğimiz bir JavaScript kodu ile tetikleniyor. Sayfayı her yenilediğimizde XSS zafiyeti tetiklenecektir. Şimdi önce bir giriş yapalım. Bir kullanıcıyla. Buradan bunu silebiliyoruz. Mesela eklemişiz zaten. Yeni etkinlik ekleyelim. Şimdi bunun yorum kısmına ekleyeceğimiz JavaScript kodunu kopyalayalım. Kopyaladığımız kodu yapıştıralım. Yorum göndere bastığımızda XSS açığı tetikleniyor. Her sayfayı yenilediğimizde de tetikleniyor. Şimdi bunu açığı giderilmiş kısımda deneyelim. Buradan bir tane yeni etkinlik ekleyelim. Oluşturalım. Görüntüleyip yorum kısmına JavaScript kodunu yapıştırdığımızda bu direkt yorum olarak gidiyor. Zafiyetli kısmın kaynak koduna baktığımızda burada herhangi bir koruma göremiyoruz XSS açığına karşın. Fakat güvenli tarafında baktığımızda açığı kapatılmış versiyonda burada gerekli önlemler alınmış, tırnak işareti falan koyulmuş. Burada önlem alındığı için JavaScript kodunu denediğimizde hiçbir zaman çalışmıyor. Son olarak ise Broken Access Control zafiyetimize bakalım. Burada önce olarak bir kullanıcı ile giriş yapalım. Şimdi burada bu kullanıcı adminmiş gibi her yetkiye sahip. Normal şartlarda kendi güvenli haline baktığımızda kendi eklediği etkinlikler haricinde öbürlerine sadece yorum yapabiliyordu ve görüntüleyebiliyordu. Fakat güvensiz haline baktığımızda burada adminmiş gibi davranıp her işlemleri yapabiliyor. Bu da bir açığa sebep oluyor. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkür ederim.